Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya malum zaten hepimizin e, bildiği meseleler bu. Ben şu anda mesela bir kafede çalışıyorum. E, yirmi on iki saat üzeri çalışmama rağmen mesela asgari ücret bile almıyorum. Ya bu ülke ekonomisi hakkında sıkıntı. Adam da haklı bir noktada. Hani iş yapamıyor, o da iş döndüremiyor. Biz de sıkıntı oluyoruz. Hani her anlamda sıkıntı var şu anda. E, bu problemin bir an önce düzeltilmesi lazım. Şart bu.
Ekonomi Bakanı vatandaş kemer sıkma politikasına çağırdı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani sıkacak kemer kalmadı pek. Kemer sıka sıka yüzeye döndü iyice. O yüzden bu konu hakkında zaten yorum yapmamıza gerek yok yani belli bu durum.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben e, Melikgazi Danişment'te oturuyorum.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
E, belediye hakkında bildiğim kadarıyla belediye iyi çalışıyor ama hani çok fazla bilgim yok. Daha çok ülke genelini etkileyen meseleler e, daha problemli olduğu için
Peki Melikgazi Belediyesi tarafından ne gibi yenilikler görmek istersin?
e, kültürel anlamda bir şeyler olabilir. Biraz daha farklı bir konuya değinmek açısından söylüyorum. Şu anda gençliğin de aslında birçok hatası var bana göre. E, kültürel anlamda hiçbir şey yok. Örnek veriyorum yeni sanatçı demem ben onlara da. Hani bu problemlere belki el atılırsa güzel olabilir. Yani gençlerin de gelişme açısından daha iyi olur.
Allah abla, ekonomi battı ya gerçekten. Ben yurt dışından geliyorum abla. İki sene önce dürümü yirmi beş liraya yiyorduk. Şu an dürüm olmuş kırk beş lira abla. Yani bilmiyorum, zor durum zor yani. Ülke battı ha, valla.
Kayseri'yi nasıl buldunuz?
Kayseri nasıl desem, yeni İstanbul'dan geldim ben. Kayseri İstanbul'a göre biraz daha ucuz ama yine pahalı yani. Asgari, asgari ücretlere bakarsam yani millet nasıl geçiniyor anlayamıyorum yani. Yurt dışından geldim, üç haftada iki bin euro bozdurdum, yine bitti yani, anlıyorsun. Şu an yani zor durum, zor yani valla.
Peki sizce Kayseri'de ne eksik?
Kayseri'de ne eksik? Plaj, deniz eksik. Yani millet suya hasret burada. Yani yüze- yüzecek bir yerimiz yok yani.
Coğrafi olarak çok zor ama.
Evet.
Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bence iyi, bir sıkıntı yok yani. Ee, devletimizin maşallahı var. Her konuda yükselişe geçiyoruz yani yavaş yavaş.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Talas.
Talas Belediyesi'nden memnun musunuz?
Evet, memnunuz, gayet iyi yani.
Peki Talas'ta yapılmasını istediğiniz faaliyetler var mı?
Çalışır. Yani şu anlık bir şey yok zaten, çalışmaya devam ediyorlar. Yeni bir mesire alanı açıldı. Daha da güzel olacak inşallah.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Berbat. Bakın gerçekten son derece, yani bunu konuşmak da istemiyorum. Ben İstanbul'dan İzmir'e geçtim. İzmir'den kendi şehrim Kayseri'ye geldim. Tamam, biz A parti B parti önemli değil artık yani. Hani biz de bu insanlara veriyoruz. Herkes gibi şu an başta olan insanlara veriyoruz. Hani bana kalırsa bu başta olan insan da kötü ama kötünün iyisi. Şimdi ben gidiyorum, daha yeni şurada hesap ödedim adam. Bakın yurt dışında İsviçre'de kalıyorum. Şimdi bak şu restoranda hesap ödedim. altı yüz doksan beş T L. Yani böyle bir şey olamaz ya. Hani rica ediyorum bu kadar. Yani insanlarda mı bir şey var, bizde mi bir şey var ben anlayamıyorum. Gerçekten çok zoruma gidiyor benim. Kendi milletim adıma çok üzülüyorum. Yurt dışında kalıyorum. Bir yerde kimse altı yüz euro, beş yüz euro veyahut da yedi yüz frank, sekiz yüz frank ödemez kardeşim. Ödemez. Böyle bir saçmalık yok yani. Tamam, e, İzmir'le İstanbul'la kıyaslayamıyorum. Kendi şehrim. Orası biraz turistik yer, fazla olabilir. Anlayabiliyorum. Aynısı ya. Bakın size yemin ediyorum aynısı ya. altı yüz doksan beş T L ödedim. Keşke faturayı alsaydım gösterirdim şimdi. Ama hemen şurası. Tek kelimeyle rezalet yani. Bunu, buna bir an önce çare bulmalarını istiyorum ben. Gerçekten yani çare bulunsun. Ben hiçbir zaman zengin insanların da yanında olmadım, olmayacağım da. Her zaman garibanların ve yoksulların yanındayım. Zengin adama göre bir şey yok. Ben yurt dışından gelmişim yerim. Buradaki asgari ücretli adam şurada yani üç kişi dört kişi altı yüz yedi yüz lira öderse ikinci üçüncü kez yiyemez bunu bu adam. Bunu herkes biliyor. Yani biraz toparlanmamız lazım. Saygılar, sevgiler.
Kayseri, sizce Kayseri'de ne eksik?
Kayseri'de her şey eksik ya. Kayseri'de ne var? Kayseri hep aynı. Kayseri'de değişmeyen bir şey var. Ya Kayseri'yi geliştirdik diyorlar. Böyle yaptık şöyle. Ya abi sen Kayseri'nin neresini geliştirdin? Ben terminalde ya otobüste geldim ya. İsviçre'de yaşıyorum. sekiz yüz elli lira en ucuz otel, şey otobüs ya. Firma adı veri, verebileyim mi yani, söyleyemiyoruz değil mi? En ucuzu sekiz yüz elli T L. Bazı firmalar var bin yüz lira, bin iki yüz lira ya. Uçak bileti olmuş iki bin lira. Ya ben alırım ama buradaki başka diğer vatandaş alamaz ya. Uyanın biraz ya. Ya rica ediyorum, gerçekten çok işler acısı bir durumda yani şu anda ekonomi. Ben bunu bu anda bu arada ben burada askerliğimi de yapmış bir insanım yani. Öyle orada doğup büyüyüp sonradan gittim ben oraya. Hani bunun beş sene öncesiyle şimdi kesinlikle arasında müthiş derece uçurum var ya. Yemin ediyorum müthiş derece uçurum yani. Geçen sene geliyorum. Yani bir senede ya bir senede bu kadar ekonomi mahvolamaz ya. Gerçekten bunu ben kendim için söylemiyorum. Ben burada yaşamıyorum artık. Hani bana bu şekilde bir şey diyorlar ya bu yurt dışından gelenlere. Ya benim ailem var. Yok kardeşim, ben ekonomi için ben yurt dışını terk edip gelip burada yaşamam. Kim ne düşünüyorsa da düşünsün. Kimse de kusura bakmasın. Ben burada yaşasam orada yaşadığım gibi burada yaşayamam. Bak orada yaşıyorum. Bakın yemin ediyorum en güzel yeridir yani. İsviçre, Thun'da kalıyorum ben orada. Ben orada çok güzel, rahatım yani. Benim buraya gelmeme de gerek yok. Benim burada annemin babamın mezarı var diye geliyorum ziyarete. Yoksa ben Tayland'a da giderim, İtalya'ya da giderim tatile. Daha da ucuz buradan, emin olun yani. Yunanistan, Karyos adaları var misal Bodrum'un karşısında, daha ucuz Bodrum'dan. Böyle bir saçmalık olamaz. Teşekkür ediyorum.
Ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel. Böyle gitmesi lazım.
Ee, Ekonomi Bakanı tasarruf tedbirlerini açıkladı biliyorsunuz ve kemerlerin sıkılması gerektiğini söylüyor. Ne düşünüyorsunuz?
Herkes kendine, gelirine göre davranması lazım.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melik Gazi Gürpınar'da.
Melikgazi Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Sadece temizlik meselesinde değil, diğer şeylerde evet.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Onun nerelere baktığını bilmiyorum.
Peki e, belediye olarak e, yapılan faaliyetlerden ne yapılmasını isterdiniz mesela Melikgazi'ye?
Yolların daha güzel yapılmasına.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.